Oğlum amına koyarım seni ama ha. Kim bana sıktı? Ben bu çocuğu sikerim ha. Çocuk.
Oğlum git basaya amına.
Anladın mı? Bir daha ateş ettiğini görmeyeceğim.
I got supplies.
Abi on üçe iki.
La ben bu çocuğun amına koyarım ha.
on üçe iki mi? Sen konuşuyorsun.
Sen aptal mısın çocuk? Sikerim onu ha. Canım bir diyor. Al herif.
Sıkmadım ki ben. Sana sıkmadım ki.